Merhaba değerli arkadaşlar, Almanca dersi hoş geldiniz. Bu dersimizde sizinle birlikte Almanca telefonda bir arkadaşımızla nasıl konuşabileceğimizi küçük sohbet halinde plan yapma ve vedalaşma bölümlerini ele alacağız. Hazırsanız direkt dersimize geçebiliriz. İlk olarak telefonda selamlaşmayla başlıyoruz. Hallo, wie geht's dir? Hallo, wie geht's dir? Merhaba, nasılsın? Mir geht's gut, danke, und dir? Mir geht's gut, danke, und dir? İyiyim, teşekkür ederim. Peki sen nasılsın? Bu şekilde soru sorup cevap verilebilir. Auch gut, danke. Was machst du gerade? Auch gut, danke. Was machst du gerade? Ben de iyiyim, teşekkürler. Şu anda ne yapıyorsun? Ich bin zu Hause und trinke Kaffee. Ben evdeyim ve kahve içiyorum. Ich bin zu Hause, ben evdeyim. Und ve trinke Kaffee. Trinken, içmek. Ich trinke, ben içiyorum. Das Wetter ist heute schön, oder? Bugün hava güzel değil mi? Das Wetter ist heute schön, oder? Ja, endlich Sonne. Ich war heute im Park. Ja, endlich Sonne. Ich war heute im Park. Evet, sonunda güneş çıktı, güneşli. Bugün parktaydım. Endlich, sonunda anlamında. Sonne, güneş, hava güneşli anlamındadır. Ich war heute im Park. Ben bugün parktaydım. Ich bin zu Hause, ben evdeyim. Ich bin im Park, ben parktayım. Ama bin kullanmıştık. Geçmiş zamanda nasıl oluyor? Ich war heute im Park. Ben bugün parktaydım. Oh schön. Mit wem warst du? Ne güzel, kiminleydin? Mit wem, kiminle, warst du? Mit meiner Freundin. Wir haben Eis gegessen. Arkadaşımla dondurma yedik. Mit meiner Freundin, benim arkadaşımla. Wir haben Eis gegessen. Biz dondurma yedik.
Plan yapmayla devam ediyoruz. Hast du heute Abend Zeit? Hast du heute Abend Zeit? Bu akşam vaktin var mı? Heute nicht, aber morgen vielleicht. Bugün değil ama belki yarın. Heute nicht, bugün değil, nicht olumsuzluk ekiydi. Cümleye olumsuzluk anlamı katar. Aber, ama, morgen vielleicht, yarın belki. Super. Wollen wir ins Kino gehen? Wollen wir ins Kino gehen? Harika. Sinemaya gidelim mi? Sinemaya gitmek ister miyiz? Gibi bir anlamı var cümlede. Ja, gute Idee. Um wie viel Uhr? Evet, güzel fikir. Saat kaçta? Um 8 Uhr. Saat 8'de. Perfekt. Dann sehen wir uns morgen. Dann sehen wir uns morgen. Mükemmel. O zaman yarın görüşürüz. Şimdi telefonda bir reaksiyon vermeyle devam edelim. Tepki ifadeleri hem telefonda olabilir hem de günlük konuşmalarımızda olabilir. Şaşırdığımız bir şeye örneğin echt, wirklich, gerçekten mi? Echt, gerçekten mi? Wirklich aynı şekilde gerçekten mi anlamında şaşkınlık durumunu ifade eder. Ja, kein Witz, kein Spaß. Evet, şaka değil. Das ist toll. Bu harika. Oh nein, das ist schade. Oh hayır, bu üzücü. Schade, üzücü demek. Üzüldüğümüz ya da bir tepki verecek halde olduğumuzda schade, yazık anlamında bunu kullanabiliriz. Şimdi telefonda vedalaşmayla alakalı görüşmeleri yapalım. Okay, ich muss Schluss machen. Tamam, şimdi kapatmam gerekiyor. Ya da ich muss auflegen. Kapatmam, bitirmem gerekiyor anlamında telefon görüşmesini.
Kein Problem, bis später. Kein Problem, bis später. Sorun değil, sonra görüşürüz. Bis später günlük konuşmalarda da sıkça kullanılır. Bis später, bis dann, görüşmek üzere anlamında. Schönen Tag noch. Schönen Tag noch. İyi günler. Bu da çokça konuşmalarda kullanılıyor. Bir yerden ayrılırken ya da bir arkadaşımızdan ayrılırken Schönen Tag noch, iyi günler. Danke dir auch. Danke dir auch. Tschüss. Teşekkürler sana da. Tschüss, hoşça kal, bye bye anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Bu sayfamızda da arkadaşlar faydalı kalıplar var. Bunları da ezberlemenizi tavsiye ederim. Günlük konuşmamızda akıcılık kazandırıyor. Örneğin Ich rufe dich später an. Ich rufe dich später an. Seni sonra arayacağım. Seni sonra ararım. Ich kann dich nicht hören. Ich kann dich nicht hören. Seni duyamıyorum. Hören, duymak, dinlemek. Nicht, olumsuzluk eki katıyordu cümleye. Dich, seni. Ich kann, ben yapıyorum ama nicht olduğu için cümlede ben yapamıyorum. Neyi yapamıyorum? Dich hören, yani seni duyamıyorum. Kannst du bitte langsamer sprechen? Kannst du bitte langsamer sprechen? Lütfen yavaş konuşabilir misin? Kannst du, können fiilinden geliyor. Edebilmek, yapabilmek. Kannst du, sen yapabilir misin? Langsamer, langsam, yavaş demek. Langsamer, yavaşça. Konuşabilir misin? Sprechen, konuşmak. Ich bin gleich da. Hemen oradayım. Birazdan oradayım. Schreib mir später. Schreib mir später. Bana sonra yaz. Mesaj anlamında olabilir. Ich melde mich morgen. Ich melde mich morgen. Yarın haber vereceğim, yarın bildireceğim anlamındadır. Kein Stress, sorun değil. Acele yok anlamında. Kein Stress, stres yapma anlamındadır. Mach's gut, kendine iyi bak. Yine çokça kullanılır. Mach's gut, kendine iyi bak.
Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bu derste Almanca'da telefonda arkadaşımızla ya da birisiyle nasıl konuşabileceğimizi örnekler üzerinden görmüş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Almanca Ders kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.